Ayhan Bey nerede?
Ayhan benim. Siz?
Ferhat. Azat gönderdi. Burada komik şeyler oluyor herhalde. Herkes gülüyor.
Anlamadım. Mektubu açmamışsın.
Başkasının mahremiyeti beni ilgilendirmez.
Mektubu getireni öldür. Ne yazdığını merak etmiyor musun?
Beni ilgilendirdiğini sanmıyorum.
Yanlış düşünüyorsun. Seni ilgilendiriyor. Merak etmiyor musun? Babam niye seni öldürmemi istedi? Niye bu mektubu yazdı?
Bende mektuba yazılan değil, alnına yazılan geçerlidir küçük hanım.
Hayat ne kadar kötü değil mi? Sen içeride yaşlı bir adamcağızın dileğini yerine getiriyorsun. Onun mektubunu taşıyorsun. Ama o mektupta senin ölüm fermanın yazılıymış.
Herkes ölüm fermanını cebinde taşır. Anladın mı beni?
Babamın söylediği kadar var mısın? Senin için çok gözü pek. Mert bir adam dedi.
Sağ olsun.
Bu babamın sadakat testi. Bu mektuptan defalarca yolladı. Ama hiçbir elime ulaşmadı. Çünkü mektubu getirenler meraklarına yenik düştüler ve kayıplara karıştılar. Bu ilk oluyor.
Eyvallah. Şık hareket. Harbiden şık hareket yani. Bakın küçük hanım, ben oyun yaşımı geçtim ha. Duydun mu beni? Siz o şişelerle oynamaya devam edin.
Peki. Teşekkür ederim. İyi günler.
Gelmişken bir acı kahvemizi içseydin.
Gerek yok.
Babam seni içeride bekliyor.
Buyurun bu taraftan.
Efendim? Tamam, ben iki saate kadar adliyede olurum. Görüşürüz.